Hiç kimsenin hayal bile edemeyeceği kadar yoğun, o kadar tuhaf bir deneyim yaşadınız mı? Öyle derinlere sakladığınız bir şey ki, kimseye anlatamıyorsunuz. Bugün sizi, gerçekliğe bakışımı sonsuza dek değiştiren ve hala yüreğimde taşıdığım o sırrın yaşandığı bir otel süitinde geçen bir geceye götüreceğim. Sonuna kadar benimle kalın çünkü duyacaklarınız sadece bir hikaye değil, aynı zamanda hayatınızı etkileyebilecek bir uyarı ve derin bir düşünce. Biliyor musunuz, hayat bazen tam da en beklemediğimiz anda bize sürprizler hazırlar. O anı tam olarak hatırlıyorum, yorgundum, uzun bir yolculuktan sonra şehre yeni gelmiştim. İş seyahatindeydim ve tek istediğim şey, sessiz bir odada biraz huzur bulup, enerjimi toparlamaktı. O otel, dışarıdan sıradan bir bina gibiydi, ne gösterişliydi ne de çok dikkat çekici. Ama içinde, sadece benim bilemeyeceğim şeyler vardı. Oda kapısını açtığımda, hafif bir temizlik kokusu ve eski mobilyaların hafifçe karıştığı, sıcak ama biraz da yabancı bir hava vardı. Küçük bir masa, birkaç sandalye ve pencereden sızan loş bir sokak lambasının ışığı. O an sadece rahatlamak, yorgunluğumu atmak istiyordum. Kendimi hazırlarken, odamın sessizliğine biraz hayranlık duydum. Dışarıdaki şehir gürültüsünden izole olmuş gibiydi. Ama işte, sessizlik bazen en tehlikeli şeydir. İlk başta hiçbir şey duymadım. Sadece kendi nefesimi, kalbimin hafif çarpışlarını hissediyordum. Belki de yorgunluktan gözlerim ağırlaşıyordu, düşlerimin içinde kaybolmaya başlamıştım. Ama sonra, hafif, anlaşılması güç bir ses geldi. Önce sadece bir tıkırtıydı, sonra yavaş yavaş arttı. Odanın duvarlarının ardından geliyordu, yan odadan. Ya da belki koridordan. O an içimde garip bir huzursuzluk başladı. Belki de sadece otelin eski tesisatından gelen seslerdir, diye düşündüm. Ama değilmiş. Çünkü sesler sadece düzensiz bir tıkırtı değildi. Sanki fısıltılar vardı, bilinmeyen kelimeler, çok yakın ama ulaşılması zor olan bir gizem. Bu fısıltılar beni düşünmeye itti. Acaba odanın yanındaki kişi kim? Neden bu kadar sessiz? Neden bu kadar gizemli? Telefonuma bakmak istedim ama şarjım azalmıştı, ekran kararmaya başlamıştı. Karanlık odada, o hafif fısıltılarla baş başa kalmak korkutucuydu. Çünkü fısıltılar, insanın hayal gücünü zorlayan türdendi. Her kelime, bir bilinmezlik perdesi aralıyor, her ses bir sır saklıyordu. Dışarıdaki koridorun ışıkları da ara ara yanıp sönüyordu. O karanlıkta titreşen ışık huzmeleri daha da tuhaf bir atmosfer yaratıyordu. Sanki her an bir şey değişecek, kapı açılacak ve bambaşka bir dünya ortaya çıkacakmış gibiydi. İşte tam o anda, bilinmezlik ve gerçeklik arasında ince bir çizgide duruyordum.
Neler olduğunu anlayamıyor ama bildiğim bir şey vardı. O gece sıradan bir gece olmayacaktı. Ama bütün bunları anlatabilmek için öncelikle size o anın öncesini de anlatmam gerekiyor. Çünkü sadece bir fısıltı ya da bir tıkırtı değil, orada hissettiğim şeyler, zihnimi, kalbimi, hatta ruhumu bile sarsacak kadar büyüktü. Bu yüzden biraz geriye gidelim. O otele gelmeden önce hayatımda neler olmuştu? Hangi karanlık düşüncelerle oraya gitmiştim? Kendi içimde neler taşıyordum? Siz de biliyorsunuz. Bazen insanlar sadece bedenleriyle bir yere gitmezler, zihinleri, duyguları, korkuları ve umutlarıyla beraber yolculuk ederler. Benim yolculuğum da böyleydi. Huzur arayan ama kendi içinde fırtınalar kopan bir yolculuktu. İşte o yüzden bu geceyi ve o odada yaşadıklarımı anlamak için benimle birlikte geçmişin kapılarını aralamaya hazır olun. Çünkü bu hikaye sadece bir otel odasındaki sır değil, insanın kendisiyle ve korkularıyla yüzleşme hikayesi. Hazırsanız devamı geliyor. O an geldiğinde odanın içindeki hava aniden değişti. İlk başta sadece bir huzursuzluk vardı, derin bir nefes alamıyor gibiydim. Tıpkı bir anlığına zamanı durdurmuşlar gibi. Her ses, her hareket daha keskin, daha yakın geliyordu. Duvardan gelen fısıltılar önce sadece kulak tırmalayan bir rahatsızlıkken, giderek belirginleşmeye başladı. Artık sadece rastgele sesler değildi, kelimeler, cümleler. Ama ne dediklerini anlayamıyordum. Sanki başka bir dil, başka bir dünya. Kapı aralığında beliren o gölge. Göz göze gelmek mümkün değildi ama varlığı öyle güçlüydü ki, bütün bedenim dondu. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Gitmelisin, dedi içimde bir ses. Ama ayağa kalkmak, kapıyı açmak, o gölgeyle yüzleşmek mümkün değildi. O an anladım, bu sadece bir otel odası değil. Bu, içinde sırlar, gizemler ve belki de karanlık gerçekler saklayan bir dünya. Ve ben, istemeden de olsa, bu dünyanın tam ortasına düşmüştüm. Sonra telefonum titredi. Ekranda hiçbir numara yoktu. Sadece o kısa mesaj, güvenli değilsin. Bir kez daha baktım. Ekran kararmadan önce, o mesajın altında küçük bir simge belirdi, bir göz. İzleniyorsun. Paniktim. Ama aynı zamanda merakta. Neler oluyordu burada? Kim ya da ne bana bu mesajları gönderiyordu? Ve daha da önemlisi, ne için? Bir süre oturdum, hiçbir ses çıkarmadan. Yavaşça etrafı gözlemledim. Koridorun ışıkları hala ara ara yanıp sönüyordu. Yan odanın kapısı hafifçe aralıktı, gölge orada olmalıydı. Kalbim hızlanırken, mantığım beni sessiz kalmaya zorluyordu. Derin bir nefes aldım ve odaya döndüm. Pencereden dışarı baktım, şehir ışıkları uzakta, soğuk ve sessizdi. Ama burada, bu küçük odada sanki zaman durmuş, gerçeklik bükülmüştü. Tam o sırada, odanın içindeki lambanın ışığı titredi ve aniden söndü.
Karanlık çöktü. Paniklediğim halde telefonumun ekranındaki ışığa tutundum. Ellerim titriyordu. Bir adım attım, sonra bir adım daha. Her şey aniden büyüyor, genişliyor gibiydi. Sessizlik, derin, korkutucu bir sessizlik. Sonra hafif bir tıkırtı daha. Ama bu kez çok yakın. Sanki kapının arkasından biri beni izliyordu. Başımı çevirdim, kimse yoktu. Ama hissettiğim o ürperti, beynimi ele geçirmişti. Oda bir anda küçülmüş, nefes almak zorlaşmıştı. Kendi kendime fısıldadım, bu sadece hayal, bu sadece yorgunluk. Ama kalbim buna inanmadı. Sonra bir şey fark ettim. Masanın üzerinde küçük bir zarf vardı. O kadar net görünüyordu ki, sanki oraya hiç dokunulmamış gibiydi. Elimle uzandım, yavaşça açtım. İçinde tek bir not vardı, burası senin için güvenli değil. Gözlerini aç. Notu okurken, odanın kapısı aniden aralandı. Bir gölge hızla kaydı, koridora doğru gitti. Ben dona kaldım. Nefesimi tuttum. O anda anladım ki, bu gece sadece benim değildi. Bir şeyler, biri ya da birileri, oradaydı. Ve ben artık sadece izleyici değildim. Hikayenin içindeydim. Dışarı çıkmak istedim. Ama adımlarım ağır, kafam karışıktı. Koridor boyunca ilerlerken, uzaklardan bir fısıltı daha geldi. Bu kez daha netti. Gitme, dedi ses, burada kal. Ve tam o anda, kendi içimde bir savaş başladı, kaçmak mı? Yoksa kalıp gerçeği görmek mi? O gece, otel odasında geçen saatler, sadece bir hikaye değildi. İnsan zihninin sınırlarını zorlayan, gerçek ile hayalin karıştığı, korkunun ve merakın iç içe geçtiği bir mücadeleydi. Ama en önemlisi, o anlar bana şunu öğretti. Bazen, en karanlık anlarda bile, içimizde bir ışık vardır. O ışık, ne olursa olsun yolumuzu bulmamızı sağlar. Şimdi, bu hikayenin kalan kısmı için hazır olun. Çünkü sırlar hala orada, o karanlıkta gizleniyor. O geceyi düşündüğümde, hala içimde çözülmemiş bir huzursuzluk var. Bir yandan korku, bir yandan merak. O da o geceyi yaşadı, ben de yaşadım ama sanki yaşadığımız şey sadece bizimle sınırlı değildi. Bir yerde, o karanlıkta, başka gözler de vardı. Başka sırlar da. Belki de hepimiz, hayatımızın bir noktasında, böyle görünmez bir kapının önünde duruyoruz. Ve o kapı, bazen cesaretimizi test ediyor. Gözümüzü kırpmadan açmamızı, karanlığın içinde kaybolmamızı istiyor. O gece bana şunu gösterdi. Sessizlik, bazen koruyucu değil, zincir olabilir. Sakladığımız sırlar, zamanla büyür. Bizi boğar, bizi yalnızlaştırır. Ama paylaşmak, anlatmak. İşte orada, o küçük cesaret anında, özgürleşiriz. Siz de kendi hayatınızda düşündünüz mü?
Kaç tane sırrınız var? Kaç gece kendi içinizde bir şeyleri saklamaya çalıştınız? Ve kaç kez bu sessizlik size ağır geldi? Bugün, bu videoda size sadece o geceyi anlatmadım. Size kendi korkularınızla yüzleşme cesaretiyle ilgili bir hikaye anlattım. Çünkü hayat, bazen karanlık odalarda, gizli fısıltılarda geçer. Ama biz, ışığı bulmak için varız. Geleceğe baktığımda, umut var. Evet, belirsizlikler, korkular var. Ama her yeni gün, yeni bir başlangıç. O otel odasında yaşadığım o anlar, bana öğretti ki, gerçek cesaret, karanlığa adım atmaktır. Ve kendimizi olduğumuz gibi kabul etmektir. Belki siz de bir gün, kendi otel odanızdaki sırrı keşfedeceksiniz. Belki karanlık sizi korkutacak. Ama unutmayın, korku geçicidir. Cesaret ise kalıcıdır. Şimdi size bir soru bırakıyorum. Siz ne kadar kendinizle dürüstsünüz? Sakladığınız şeyler sizi özgürleştiriyor mu, yoksa zincirliyor mu? Bu videoyu izlerken hissettiklerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Unutmayın, bu kanal sadece bir hikaye anlatma yeri değil, aynı zamanda birbirimizi anlamanın, desteklemenin yeri. Ve eğer bu hikaye sizinle bir yere dokunduysa, size şunu hatırlatmak isterim. Ekranda çıkan bir sonraki videoda, sırlar ve cesaretle ilgili başka bir hikaye sizi bekliyor. Mutlaka izleyin. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu sayede daha fazla böyle samimi ve gerçek hikayeleri sizlere ulaştırabiliriz. Son olarak bu geceyi hatırlayın. Bir otel odasında yaşadığım o sessiz ve gizemli anları. Ve unutmayın, bazen en derin sırlar, en parlak ışıklara dönüşür. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.